İşte Başak Burcu Eylül iki bin yirmi beş analizi, Başak Burcu. Eylül iki bin yirmi beş, Başak Burçları için hem iş hem de özel yaşamda planlama ve detaylara dikkat etmenin ön planda olduğu bir ay olacak. Bu ay disiplin ve sabır, başarıyı getiren en önemli anahtarlarınız. Aşk ve ilişkiler. İlişkisi olan Başaklar için Eylül, duygusal paylaşımların artacağı ve ilişkinin derinleşeceği bir dönem. Partnerinizle aranızdaki iletişim güçlenecek. Bekar Başaklar için ise ayın ortasında sürpriz tanışmalar ve flört fırsatları gündeme gelebilir. İş ve kariyer. Kariyer alanında Eylül yoğun bir tempo getirecek. Yeni projeler, sorumluluklar ve işbirlikleri öne çıkıyor. Disiplinli çalışmanız, başarı ve takdir getirirken, detaylara dikkat etmek büyük önem taşıyor. Ayın ikinci yarısında fırsatlar daha görünür hale gelecek. Maddi konular. Maddi anlamda Eylül planlı hareket etmenin önem kazandığı bir dönem. Beklenmedik harcamalar olabilir. Bu yüzden bütçenizi dikkatli yönetmek gerekiyor. Ayın ikinci yarısında ise gelir artışı sağlayacak fırsatlar gündeme gelebilir. Ruhsal ve kişisel gelişim. Ruhsal anlamda bu ay kendinize zaman ayırmanız önemli. Meditasyon, doğa yürüyüşleri veya hobilerle ilgilenmek sizi rahatlatacak. İçsel dengeyi korumak, hem iş hem de özel yaşamda daha verimli olmanızı sağlayacak. Raptiye genel tavsiye, Eylül iki bin yirmi beşte Başak Burçlarının yapması gereken en önemli şey, disiplinli ve planlı hareket etmek, fırsatları doğru değerlendirmek ve içsel dengeyi korumak.
Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kanalıma destek olduğunuz için teşekkürler.